Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda size diyetsiz ve sporsuz kaslarınızı nasıl ortaya çıkaracağınızı, yağınızı nasıl azaltacağınızın bilgisini vereceğim. Bir cihazdan bahsediyorum. Bu cihaz F D A onaylı bir cihaz. F D A onaylı olduğu için güzellik merkezlerinde o gördüğünüz cihazlarla karıştırmayın. Görsel olarak aynı olsa bile frekans ve elektromanyetizma boyutları çok farklı oluyor. Bu cihazlarda yüzde yetmiş kas kütlesini arttırıp geri kalan yüzde otuzda yağ hücrelerini azaltma programı uygulanıyor. Yüksek elektromanyetik cihaz akımı sayesinde kas liflerinin içerisine bir elektromanyetik dalga sinyali gönderiliyor. Bu sinyalle beraber oradaki hücre yenilenmesi ve tekrardan bir anabolik süreç, yani kas kütlelerinde bir artış ortaya çıkıyor. Aynı zamanda katabolik süreçte de yağ yıkımını aktive etmiş oluyorsunuz. Özellikle spor yapmak istemeyenler ama karın kaslarının belli olmasını isteyenler ya da bayanlarda popo kaldırmak isteyenler ya da iç bacaklardaki selülitleri azaltmak isteyenler veya kollarındaki kilo alıp vermeye bağlı sarkmaları artık azaltmak isteyenler için çok uygun bir cihaz. Haftada iki gün gelip otuz dakika kullandığınızda karın, kalça, bel, iç bacak, kollar, aslında nerede bir sıkıntınız varsa, neresi size fazla gözüküyorsa bölgesi olarak inceltebileceğiniz, yağı küçültüp lenfa atıp idrarla bir iki gün içerisinde, yani kırk sekiz saat içinde o yağdan kurtulacağınız cihazlar var. İnsansız, ağrısız, herhangi bir krem sürmeden, yani bir alerji yapacak bir madde vücudunuza tesir etmeden kullandığınız cihazlardan bahsediyorum. Bu cihazlardaki verimler gerçekten çok kuvvetli. Bunun kuvvetli dememin nedeni de F D A onayının olması. F D A onayı demek yüksek frekans, yani güzellik merkezlerindeki gibi düşük frekanslarda gördüğünüz alete benzememesinden dolayı bunu söylüyorum. O yüzden bu cihazlardaki müşteri deneyimleri ve bunu kullanan danışanların memnuniyeti de çok çok yüksek oluyor. Bu cihaza başlayan biri sekiz seanslık paketi bittikten sonra diğer bölgeye de başlamak istiyor, diğer bölgeye de başlamak istiyor ve vücudunun tamamını bu cihazla eritmek istiyor. Bu kırmızı lazer cihazı danışanların memnuniyetinin çok arttığı ve paketlerini sürekli yenilemek istedikleri, çünkü hani yağ oranlarını güzel düşürdükleri ve yeseler bile yağ oranlarını belli limitlerde tuttukları cihazlar. O yüzden diğer cihazların aksine gerçekten de başarılı ve etik değerleri olan cihazlar. Güzel cihazlar, geri dönüşlerde gayet güzel.
Gerçekten etkili cihazlardan bahsediyorum. Belki diyet yapmaktan sıkıldınız, belki yatarak yağ yakmak istiyorsunuz ve ya da kas oranlarınızı artık işte menopoz dönemi artık yükseltmek istiyorsunuz ya da e, cime gitmeden buradaki six pack'lerin çıkmasını istiyorsunuz. O yüzden pratik ve tembel işi yağ yakan ve kas arttıran diyet programlarından biri bu cihazlar. Ama gerçekten etkili mi diye sorarsanız, çünkü bu tarz konularda güvenilirlik çok önemli. Dediğim gibi güvenilirlik oranının bu cihazlarda biraz soru işareti olmasının sebebi her cihazın frekansının farklı olması ve güzellik merkezleri gibi ya da tıbbi olmayan kliniklerde bu cihazların frekansının düşük olup sizin bu cihazlardan verim alamamanızla bağlantılı. Ama F D A onayı olan e, sağlık kliniklerinde bu cihazları kullandığınızda gerçek verim göreceksinizdir ve danışan yorumlarından da bu cihazların ne kadar etkili olduğunu e, detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda bu tarz aletlerle alakalı bir tecrübeniz varsa da yorumlara yazarsanız e, yorumlarda buluşabiliriz. Teşekkürler.